Hadi bakalım, eğer oradaysa vurur. Eğer oradaysa peşine gelir arkadaşlar. Hoppa dedim ya. Gel bakalım. İlk başta büyük gibi basıyor, sonra bırakıyor kendini. Bak biraz büyük gibi. Arkadaşlar herkese merhabalar. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir av gününden herkese selamünaleyküm diyeyim öncelikle. Bugün sizlere tatlı suya av yapmaya geldik. Hazırlıklarımızı yaptık. Sizlere çok güzel mikrojikle, L R F yöntemiyle bir av yapmaya çalışacağız. Tarsus Berdan Baraj Gölü'ne geldik. Şimdi sizlere manzarayı da göstereceğim. İlk başta böyle çalılıkların içine çekmek istedim. Hani yanıltmak amacıyla. Birazdan ön tarafımda harika bir manzara var. Özellikle ailecek gelip oturup piknik yapıp sohbet edebileceğiniz ve manzaranın, huzurun tadını çıkarabileceğiniz çok güzel bir ortama bugün balık yakalamaya geldik. Burada genelde tatlı su levre, yani sudak dediğimiz balıktan var. Kasna balığı çıkıyor. Bunları biz de küçük maketlerle, küçük silikonlarla, jiglerle yakalamaya çalışıyoruz. Belli dönemlerde çok iyi balık yapıyor. Belli dönemlerde maalesef zayıf. Hani tatlı suda av kontrolünü iyi yaparsanız, hangi dönemde hangi balığın yaptığını çözerseniz arkadaşlar, sizin için tatlı su avları çok verimli olur. Şimdi hep birlikte gelin meraya bakalım. Ya bakayım İlker, burada neler varmış. Ön tarafımızda harika bir manzara var. Gerçekten doğa harikası bir yer. Burada genç kardeşlerimiz de var. Onlar da balığa geldiler. Ver kamerayı bana. Bu arada kameramanımı yapan arkadaş bizim İlker Sarı, fabrikadan arkadaşım benim. Hem mesai arkadaşım hem, hem av vadim. Burada bizim genç kardeşlerimiz var. Rast gelsin.
Tamam.
Bakın burası bizim Tarsus Berdan Baraj Gölü arkadaşlar. Gerçekten çok güzel manzarası olan, insana huzur verici bir yer. Hani biz buraya sadece balık odaklı gelmiyoruz. Çoğu zaman piknik, ailecek güzel, huzurlu bir ortamda sohbet etmek amacıyla da geldiğimiz oluyor. Ama bugün ben sizler için buraya av yapmaya geldim. Ve elimden geldiğince de sizlere güzel bir video hazırlamaya çalışacağım. Hava yaz, sıcak. Yaz aylarında tatlı su avları biraz daha hızlanıyor. Çünkü su seviyesi normalde bakın. Buraya kadar su çıkıyor arkadaşlar, yukarıya kadar. Ama şu an su seviyesi aşağı inmiş. Hatta şöyle şuradan bakarsanız belli oluyor. Şu ağacın buraya kadar su normalde çıkıyor. Kışın burası komple dolu. Ama yaz aylarında işte su sürekli kapaklardan verile verile su seviyesi düşüyor. Ve burası daha da düşecek. Buranın arka bölümleri de var. Çok büyük bir göl burası. Sadece kameranın gördüğü açı değil. Ama bundan yirmi gün bir ay sonra artık su seviyesi direkt düşmeye başlayacak. Burası daha küçük bir gölet haline gelecek. Ve o zaman tatlı su avları daha verimli hale gelecek. İşte asıl balık aslında o zaman. <clears throat> Hani bizler şimdi sizlere av videosu çekiyoruz ama şu anki yaptığımız avlar zorlu olabilir, aksiyonlar zor olabilir, balık yakalama zor olabilir. Ama bundan bir ay sonrasında tatlı suda av yapmak daha keyifli olacak. Çünkü su seviyesi azaldığı için balık belli bir yerlerde toplanacak ve bizim de yakalamamız daha kolay olacak. İnşallah umduğum gibi olur. Şimdi herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bu arada kamerada kapkara çıkıyor olabilirim. Çukurova sıcağı. <laughs> kırk beş derecede av yapıyoruz arkadaşlar. İstediğim kadar korunalım. Artık bir süre sonra hani biz esmer olunca güneşi gördüğümüz vakit direkt kapkara oluyoruz. Ama siz kendinizi koruyun.
Herkese iyi seyirler. Sevgili dostlar, şu an avlanacağımız yere geldik. Şimdiye kadar kullandığınız bütün aksiyon modellerini unutun. Şu an sizlere tatlı suda çok farklı, çok bambaşka bir aksiyon göstereceğim jigle. Şimdi avımıza başlayacağız. Sizlere inşallah hem aksiyon detaylarını vereceğim, hem de güzel balıklar yakalayarak sizlere güzel ve keyifli video hazırlamaya çalışacağım. Benim bu avda kullandığım şöyle makinem Willy'nin Carbonix yeni çıkarmış olduğu iki bin beş yüzlük modeli. Kamışım Naniwa Osakashi'nin üç yirmi beş iki otuz boyunda çok güzel bir light spin kamışı. Ve benim denizlerde favori kullandığım bir jig var. Ben bununla çok güzel istavrit tral avları yaptım sizlere. Şu şekilde Wily Junior'un sekiz buçuk gramlık mikrojig modelleri var. Sizlere bunlarla av yapacağım ama tatlı suda denizde olduğu gibi sert aksiyonlar, böyle sert vuruşlar değil. Biraz da jig dipteyken küçük küçük vuruşlar yapacağım. Çünkü dişli levrek, sudak dediğimiz balık dipte yemlemeyi seven hayvan olduğu için jigimize üç dört defa vuruş yapacağız. Jig böyle yukarı çıkışlarda dikkat çekecek. Sonra geri süzülürken de levrek hamle yapacak. Hani bugünkü avımızdaki teknik sadece bu. Tatlı suda av yaparken mutlaka jiglerinizi videoda göstereceğim gibi aksiyon vermeye dikkat edin. Tabi takılma olasılığı olabiliyor. Hani kayalık merasa, otluk merasa bazen takılabiliyor. Biz de takıyoruz, biz de koparıyoruz ama maalesef sudak avı yaparken hani bunları göz önünde bulunmanız gerekiyor. Jiginizi dipte üç dört defa tıp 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 edin. Bekleyin, makineyi sarmayın. Jig tekrar bu şekilde dibe süzülürken zaten levrek hamle yapacaktır. Şimdi inşallah sizlere de şu anki anlattığım olayı uygulama şekilde göstermeye çalışacağım. Herkese iyi seyirler. Beyazı beyazı. Şu beyazı. Ey, eyvallah sağ olun. Şimdi beyler aklıma yeni geldi benim. Zaten daha güneş çıkmadı. Güneş çıkmamışken şöyle ufak bir tane jig deneyeceğim. Çık lan, bok lan. Bu jig belli arkadaşlar, balık alacak. Daha kurttan çıkaramadım. Su havada tam aydınlanmadı. Şöyle Wily Junior'un sekiz buçuk gram mor kafası var. Biraz mor kafayla deneyeyim bakayım arkadaşlar. Bir şeyler alabileceğim mi? Ha, fazla kafanın dibine attık ya. Neyse.
Hoppa, aldım arkadaşlar. Aldım aldım, gel bakalım. Gel gel. Mor kafanın yapacağını biliyordum. Hakikaten de iş yaptı. Denizde favorimiz olduğu gibi tatlı suda da favorimiz. Aa, gitti. <laughs> O da gitti arkadaşlar. Topla bari. Şimdi dibe değeceğiz arkadaşlar. Dibe inene kadar jige izin veriyoruz. Bırakın gitsin. Dibe kadar değecek. Dibe değdikten sonrasında da bir, iki, üç dedik, bekliyoruz. bir, iki, üç bekliyoruz. Bu şekilde zıplatarak hayvanın dikkatini çekebilirsiniz. Çünkü levrek, yani sudak dediğimiz balık dipte olduğu için arkadaşlar aksiyonunuzu dipte vermeniz gerekiyor. Tabi takılma olasılığı da yüksek. Ama yani bu balığı kandırma için maalesef başka bir aksiyon yok şu an. Bu da bizim tatlı suda yıllardır kullandığımız bir yöntem.
Aslan. Kuyruğu sapsarıydı, görmüyor musun?
Hoppa, aldım arkadaşlar. <clears throat> Aksiyonu bitirdim, balık yapıştı. Gel bakalım, gel psikopat. Sen de mi küçüksün? Oo, bu güzel basıyor arkadaşlar. Yok. Aynen, bu biraz da büyük sanki onlardan. <laughs> Şöyle gel bakalım. Şimdi şöyle beyler. Gördüğünüz gibi bir tane daha sudak. Wily Junior'un beyaz rengi. Dur bakalım, dur dur dur. Şöyle hadi bırakalım şöyle. Hadi git, hadi hadi yaşa.
Var mı bir şey?
Atışımızı yaptık ama bu arılar da izin vermiyor. Lan bu kadar arı nereden geldi? Dün de böyleydi ya. İşte bir iki balık aldım, kokuya geliyorlar.
Yani gene biraz daha daha beterdi.
Hop vurdu. Vurdu arkadaşlar. Hadi bir daha.
Yani harbiden
Şu an arılar da rahat bırakmıyor. <laughs> Oltaya balık vuruyor. Arılara bakın arkadaşlar bak. Şu elin üstüne bakın.
bakılmış.
Hoppa aldım arkadaşlar. Aldım aldım. Gel bakalım. Gel bakayım, gel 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 gel. Oo, jigi komple paketlemiş arkadaşlar. <laughs> Wily Junior'un jigini bakın komple paketlemiş. Şimdi beyler şu jigimizi bir çıkaralım. Balığımızı da kurtaralım. Aa, tam çok kötü yere girmiş. Seni nasıl çıkaracağız şimdi? Arı sokacak en son. Hadi git hadi. Kafaya yakın attım ya. Takılmazsa iyi. Eğer oradaysa peşine gelir arkadaşlar. Hoppa dedim ya. Gel bakalım.
Biraz büyük gibi ama.
İlk başta büyük gibi basıyor, sonra bırakıyor kendini. Bak biraz büyük gibi. Oo, kafa atıyor bize. Kasta mısın sen lan? Kasna herhalde. Yok. Bu, bu güzelmiş arkadaşlar. Şöyle Wily Junior. Güzel boy. Şöyle bakın arkadaşlar, boyunu da göstereyim. Şöyle benim elimle hesap edin. Bir tane böyle porsiyonluk Wily Junior'un sekiz buçuk gram.
Hop, daha atar atmaz vurdu. Of, bir daha vurdu. Aldım. Aldım arkadaşlar. <clears throat> Zaten atar atmaz vurmuştu. Gel bakalım, gel gel gel. Bu ne ya? Psikopat. Psikopat nereden yakalanmış? Bakın arkadaşlar. Jiki yiyeceğim diye takıldığı yere bakın. Gel gel. <laughs> İlker. Onu da getir. Onu da getir. Bakın arkadaşlar, burada da İlker vardı. Ben Wily Junior'un sekiz buçuk gram jig de aldım. O da Willy'nin vibrasyon yemiyle aldı. <laughs> İkisi de bebek. <laughs> Hadi bakalım, ava devam. Şimdi seni salacağız. Çok küçüksün be.
Dur lan elma batırma.
Çok küçüksün. Şuna bakın. Hoppa, hadi git. Şimdi arkadaşlar bir de farklı bir renk deneyeceğim. Şurada bizim bir tane zebra glow'umuz var. Şöyle Wily Junior'un sekiz buçuk gram zebra modeli bu da. Mor kafayla aldık. Pembeyle aldım. Şöyle bir tane de zebra ile almayı deneyeceğim. Hadi bakalım neler olacak.
İşte abi reklam mı gene? Öncelik olarak.
Öbür favori jikim var bir tane pembe küçük.
Hı?
Ama, ama bak vurdu. Hadi aldım. Aldım aldım arkadaşlar. Gel bakalım, bu ne bebek. Nereye gidiyorsun sola sola? <laughs> Yani küçük bir şeysin altı üstü. Gel bakalım, gel gel gel. Şöyle bir tane bebek arkadaşlar.
Ben de
sekiz buçuk gramlık Willy. Oo, dur dur. Bak ya, iğneyi de elime batırdı. Heh. Oğlum sen niye bu kadar agresifsin? Ha? Söyle bakayım. Şimdi aşağı seni göndereceğim. Git babalarına falan söyle. Hakan abi sizi bekliyordu, tamam mı? <laughs> Kendi, kendi gitti. <clears throat>
Yalan.
Renkliye basıyor.
İstersen yapma.
Hı? Hı, ben de aldım. <laughs> Ben de aldım. Gel bakalım şöyle ineyim.
Bu da levrek. Evet. Şöyle bir tane levrek arkadaşlar. Jig ile. Şöyle Wily Junior'un pembe modeli. Bir tane yaşar mı emin değilim. O yüzden çok riske girmek istemiyorum. Gülüm sen nasıl yırtıldın öyle ya? Çok kötü olmuş bakın arkadaşlar. Ağzı komple yırtıldı. Sonra demeyin o balığı niye aldınız diye. Hani bıraksam da yaşamayacak. Artık bir tane şöyle dişlerimizi alacağız. Şimdi arkadaşlar sizlere şimdi tatlı suda biraz jig aksiyonunu göstereyim. Ben şöyle Wily Junior'un sekiz buçuk gram jig ile avlanıyordum. Şimdi tatlı sudaki jig aksiyonu denize göre biraz daha farklı. Hatta çok çok farklı. Atışımızı yapacağız. Tatlı sudaki hayvanlar daha yavaş, daha hantal olduğu için denizdeki balığa göre tabi dönemsel değişebiliyor. Jig aksiyonlarınızı sürekli vuruşlar halinde değil de böyle iki vur, üç vur, geri dibe indir. Buradaki mantık şu. Jig yukarı çıkarken hayvan görüyor. Geri süzülme geçtiği zaman da gelip hamle yapıyor arkadaşlar. O yüzden jiglerinize üç dört defa yukarı dikey şekilde vuruş yapın. Tekrar makine kalamasını açarak jigin dibe değmesini sağlayın. Şu anda mesela atışımızı yaptık. Jig dibe değdi. Bakın arkadaşlar. Dipten bir, iki, üç. üç defa vurdum, bekliyorum. Jig sudan süzülüyor. Makineyi sarmıyorum, bir şey yapmıyorum. Dibe değdi. Tekrar üç defa vurdum. Tekrar bekliyorum. Beklerken jig böyle dibe iniyor. Bakın tekrar vurdum. Yapmam gereken sadece bu arkadaşlar. Özellikle dişlerde avlarında, sudak avlarında bunu mutlaka yapın. Bakın üç defa vuruyorum. Bekliyorum. Ta ki jig dibe değene kadar. Tabi bunun için de L R F takımı kullanmanız gerekiyor. Çünkü ufak jiglere vurduğu için hissetmeniz gerekiyor. Büyük jiglerde, büyük kamışlarda bu hassasiyet olmaz. Ama L R F takımlarında ufak jigleri çok rahat hissedebilirsiniz. Ben bu süreci kıyıya gelene kadar tekrarlıyorum. Tabi takılma riski de olabilir ama yani onu göze alıyoruz artık. Çünkü hayvan dipte olduğu için onu dipte bir şekilde vurdurmamız gerekiyor. O yüzden biz de elimizden geldiğince jigi dipte zıplatarak hayvanın saldırmasını sağlayacağız. Şu şekilde bakın arkadaşlar. üç vur, bekle. Jig süzülsün, dibe değsin, tekrar. Yapmanız gereken sadece bu.
Ne düştü?
Hoppa. Hadi bakalım. Bunu kıyıya gelene kadar tekrarlayın. Bakın vurdu. Vurdu. Aldım. Aldım arkadaşlar. Yok almadım. Jig dolaştı. Bak kıyıda hamle yaptı mesela şu an, alamadım. Ha, bir de balık almış olsaydım tam böyle size aksiyonu ha, almışım bak. Ama Allah aşkına gelen balığa bakın, Allah aşkına. Burada aksiyon gösteriyorum sizlere. Bakın ya. Şuna bakın. Wily Junior'un jigine vuran balığa bakın. Kendi boyunda levrek. Ama dediğim şey doğru. <laughs> Bak arkadaşlar, jigi dipte tutun. Mutlaka hepsi hamle yapacaktır. Bakın bu da bebek. Heh, hadi git. Git hadi git. Evet beyler. Bir avımızın daha sonuna geldik. Şu an arabaya doğru dönüşe başladık. Burası bizim Tarsus Berdan Baraj Gölü'ydü. Bizim tatlı su avlarını gerçekleştirdiğimiz bir bölge. Gerçekten çok güzel bir atmosferi, çok güzel bir manzarası var. Hani hem piknik yapmak için hem balık yakalamak için ideal bir mera ama her zaman maalesef yapmıyor. Belirli bir dönemlerde işte takip etmeniz gerekiyor. Levrekti, kasnaydı, sudaktı. Bu gibi balıklar yakalamak mümkün. Ama biz buraya genellikle balık yakalamak için gelmiyoruz. Daha çok bu ortamın sakinliğini, doğanın huzurunu çıkarmak için geliyoruz. Şöyle sizlere tam açı göstereyim burayı. Gerçekten mükemmel bir görüntüsü var gördüğünüz gibi. Biz bu bölgede komple tatlı su avları gerçekleştiriyoruz. Bu anda da sizlere L R F ekipmanlarıyla, küçük mikrojiklerle güzel video hazırlamaya çalıştım. Umarım sizler de izlerken bizim kadar heyecanlanmışsınızdır. Bir de sizlere küçük bir öneride bulunacağım. Şimdi bu doğa hepimizin arkadaşlar. Doğayı korumak hepimizin görevi. Özellikle biz balıkçılar. Bakın mesela burada yerde şişe var. Hani burada gece alkol almışlar. Alkol aldıktan sonrasında bütün pisliklerini merada bırakarak evlerine gidiyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Biz sürekli geldiğimizde bunları topluyoruz ama artık bir süre sonra hani bize de bıkkınlık geliyor. Her zaman her zaman sürekli başkasının pisliğini temizlemek hani kolay bir şey değil. Burada yakın zamanda da bir yangın çıktı. Sizlere hemen onu da göstereyim. Bakın buradaki ağaçlar yandı arkadaşlar. Buraya itfaiye falan geldi. Burayı söndürdüler. Hani bu güzel doğayı mahveden maalesef yine biz insanlarız. O yüzden bütün insanoğlunun en büyük görevi doğayı korumak, vatanını korumak.
Buradan çok da fazla böyle nasihat tarzı bir şey konuşmak istemiyorum ama hani elimizden geldiğince en azından kendi pisliğimizi av sonrası toparlayıp yanımıza götürüp çöpe atarsak daha güzel olur. Hani bizler daha genciz ama gelecekteki daha küçük genç kardeşlerimize örnek olabilmek adına herkes bir sonraki nesile daha temiz bir doğa, daha temiz bir ortam bırakabilir. Ben de bugün sizlere elimden geldiğince keyifli bir video hazırlamaya çalıştım. Şu anda avımızı bitireceğiz. Şöyle doğanın güzelliğiyle birlikte hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse alt tarafa bir yorum yapıp bir de beğeni yaparsan çok sevinirim. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.